Sitemiz üzerinde incelemiş olduğunuz düğme gizli kamera hakkında birkaç bilgi vereceğim size. Cihaz üzerimizde iki adet düğmesi bulunmaktadır. Şarj soketi, hafıza kartı takma yeri. Micro S D hafıza kartı ile çalışır. Hafıza kartımızı taktıktan sonra çıt çıtıdır. Taktıktan sonra alttaki düğmeye basılı tutuyoruz. Düğmeye bastıktan sonra bir kere titrer ve kırmızı ışık sabit yanar. Kaydımıza başlamak için üstteki düğmeye iki saniye basılı tutuyoruz. bir, iki. Şu an cihazımız kayıtta. Işığımız söndü. Kaydı durdurmak için de aynı düğmeye bir kez basıp çekmemiz yeterlidir. Şu anda kaydımız durdu. Komple kapatmak için de aynı düğmeye, alttaki düğmeye uzun süre basılı tutup cihazımızı komple kapatıyoruz. Şu anda cihazımız kapanmıştır. U S B vasıtasıyla bilgisayara takarak görüntüleri aktarabilirsiniz.